Merhaba sevgili kardeşlerim. Soru şu şekilde. İstediğiniz yöntemi kullanarak şekildeki devrede gerilim değerlerini ve faz akımlarını bulunuz diye sormuşlar. Gerilimlerin eşit ve aralarında 120'şer derece açı farkı olduğu biliniyor. Evet. Hemen devremizi inceleyelim. Dengesiz üçgen üçgen bağlantı var. Hat akımlarını vermişler. Faz akımlarını ve gerilim değerlerini istiyorlar. Evet, başlayalım. İlk olarak sevgili kardeşlerim, herhangi bir düğüm noktasına göre Kirchhoff'un akımlar kanununu uygulayabiliriz. Toplam gelen akım eşittir toplam terk eden. IA geliyor. Onu gelen akım hanesine yazdım. IF3 geliyor. Başka yok gelen. Bir de IF1 terk ediyor. Onu da terk eden akım hanesine yazdım. IA'yı tek başına bırakmak istiyorum. IF1 eksi IF3. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, faz akımlarını gerilimler cinsinden yazalım. Onun için isterseniz şuraları temizleyeyim. Rengimizi de değiştirelim. Evet. IA eşittir. IF1 yazdırın bana. IF1 şu istikamette akan akım. Üzerindeki gerilimi söyleyin. UA'nın ta kendisi, dikkat ettiyseniz. UA'nın ta kendisi bölü empedans 20J eksi IF3'ü yazdıralım. IF3 yukarıya doğru şu istikamette akan akımımız. Üzerindeki gerilimi hemen söyleyin. UC kadar dikkat ettiyseniz. UC bölü empedansımız eksi 5J. Evet, bu şekilde yazdık. Bundan sonra UA, UB, UC arasında bir bağlantı var dikkat ettiyseniz. Hemen UA eşittir UX yazmak istiyorum. Açısı 0 derece olsun. Büyüklükleri eşitmiş ve aralarında 120'şer derece açı farkı varmış. Pozitif faz sırası yaparsak eğer şu şekilde UC eşittir UX açı işareti eksi 240 veya artı 120 diyebiliriz. Evet, pozitif faz sırasına göre yazdım. Devam ediyorum. Artık bundan sonra UA'yı ve UC'yi UX'li yazarsak bir bilinmeyen denklem haline gelecek. Niye? IA'yı biliyoruz çünkü. Evet, yazalım hemen. Rengimiz yeşil olsun.
IA eşittir UX 0 derece bölü 20J. Şuradaki eksileri değiştirebilir miyiz? Düzeltebilir miyiz? Eksi ile eksi etkileştirdim. Artı oldu. Artı. UC gördüğüm yere UX 120 derecelik açıyla yazıyorum. 5J şurası. Evet. Güzel. Devam ediyorum. Şuraları silebiliriz. Rengimiz kırmızı olsun. IA'yı söyleyeyim sevgili kardeşlerim. 18 amper ve 46 derecelik açıyla. UX ortak çarpan parantezine alsam 1 0 derece şurası bölü 20 90 derece. Hemen kutupsalı çevirdim dikkat ettiyseniz. J operatörü 90 derecelik açıyı simgeler. Artı 1 120 derecelik açıyla 5 90 derecelik açıyla. Evet, şu şekilde. Devam ediyorum. Rengimiz mavi olsun. UX'i yani eşitliğin sağ tarafını başa almak istiyorum. 1'i 20'ye bölelim hemen. Hesap makinemizi göreve çağıralım. 1 bölü 20 eşittir 0,05. Açı işareti payın açısı eksi paydanın açısından eksi 90 derece. 1'i 5'e bölelim. 0,2. Açı işareti payın açısı eksi paydanın açısından 120 eksi 90 eşittir 30 derecelik açıyla. Eşittir 18 46 derecelik açıyla. Evet. Devam ediyorum. Rengimiz kırmızı olsun. Değiştiriyorum. UX ortak çarpan parantezinde. Şunları hemen isterseniz dik bileşenlerine çevirelim. Toplama işlemi olduğu için. Eksi 90 derece. Hemen Shift polar yani rectangular'a çeviriyorum. 0.05 virgül eksi 90. Kapat parantezi. Reel kısmı yok, 0. Alfa tanjant Eksi 0,05 J operatörüyle. Evet. Artı yine aynı şekilde rectangle'a çeviriyorum. 0.2 virgül 30 derecelik açıyla eşittir 0,173 reel kısmı. Sanal kısmı da pozitif çıkacak. Alfa tanjanttan 0,1 diye yazdım. Evet. Eşittir 18 ve 46 derecelik açıyla. Rengimizi yine değiştirelim. UX ortak çarpan parantezimizde reel kısımlar toplanır, reel kısım bulunur. Sanal kısımlar toplanır, sanal kısım bulunur diyorum. Reel kısmımız bu. Artı J 0.1 eksi 0.05 eşittir 0,05 J eşittir 18 ve 46 derecelik açıyla. Şuraya artık polara çeviriyorum tabii ki. Polar 0.173 virgül 0.05 kapat parantez eşittir 0,18 orijine olan uzaklığımız. Açı işareti pozitif reel eksenle yaptığı açıda 16 derece olarak bulundu. Evet. Eşittir 18 ve 46 derecelik açıyla. Sonuca ulaşmak üzereyiz. Şuraları silebiliriz. Rengimiz kırmızı olsun. UX eşittir 18 46 derecelik açıyla 0,18 16 derecelik açıyla. Buradan UX'i söyleyeyim. 18 bölü 0.18 eşittir 100 volt. Tamı tamına ayarlanmış. 100 volt. Açısı payın açısı eksi paydanın açısından 46 eksi 16 eşittir 30 derece. Evet. UX'i bulduk sevgili kardeşlerim. Devam ediyorum. Artık gerilim değerlerini yazabiliriz. UA eşittir UX 0 derece diye almıştık ya önceden. UA'yı 100 volt ve 30 derece artırılmış gördüğünüz gibi yazdım. UB'yi yazıyorum. 100 volt 30 eksi 90'dan düzeltiyorum. 30 eksi 120 eşittir eksi 90.
UC eşittir 100 volt eksi 90 eksi 120 daha eksi 210 veya bir tur attıralım, artı 360 eşittir 150 derecelik açıyla. Evet, gerilim değerlerini şu şekilde bulduk. Sırada faz akımlarımız var. Onları da bulalım. Rengimiz yeşil olsun. IF1 ile başlayayım. IF1'imiz şu istikamette akıyor. Dikkat ettiyseniz. Gerilimini söyleyeyim. UA bölü 20J idi. UA'mız 100 volt 30 derecelik açıyla. 20J'yi de 20 90 derece olarak yazdım. J operatörü malumunuz 90 derecelik açıyı simgeliyor. Vektörel cebir yapıyoruz. 120 20'ye bölelim. 100 bölü 20 eşittir 5 malumunuz. Açı işareti 30 payın açısı eksi 90 paydan açısı eksi 60 derecelik açıyla IF1'i bulduk. Evet. Rengimizi değiştirelim. IF2 eşittir. IF2'yi söyleyeyim bana. Şu istikamette akan akım IF2. İki ucu arasındaki gerilimi söyleyeyim. UB'nin ta kendisi dikkat ettiyseniz. UB bölü 10 ohm. 12 direnç. UB 100 volt eksi 90 derecelik açıyla 10 ohm açısı yok. Buradan IF2'nin değeri 10 amper ve açısı eksi 90 derece olarak onu da bulduk. IF3 kaldı. Onu da bulalım hemen. Rengimiz mavi olabilir. Yalnız şurayı silelim gidelim. Biraz sonra lazım olacak burası. IF3 eşittir. IF3 şurası. Şu istikamette akan akım. Üzerindeki gerilimi söyleyeyim. UC idi. UC bölü eksi 5 J. Şuraya yazmak istiyorum artık. Oraya sıkıştırmayalım. IF3 eşittir. UC gördüğümüz yere 100 volt 150 derecelik açıyla yazıyorum.
5 eksi 90 derece. Buradan IF3'ün değeri 20 amper ve açısı payın açısı eksi paydanın açısından 150 artı 90 eşittir 240 derece olarak bulundu. Evet. IF1, IF3 ve bir tane de IF2 bulundu gördüğünüz gibi. Şimdi sevgili kardeşlerim, diğer akımları da kullanalım isterseniz. Kontrolünü sağlamak için. Gerçekten doğru yaptık mı yapmadık mı diye hemen kontrolünü sağlamaya çalışalım. Ben bir tanesini yapayım. Siz diğerlerini de yapabilirsiniz. Şurayı silmeye çalışıyorum. Rengimiz yeşil olsun. Evet. Şu düğüm noktasını kullanmak istiyorum bu sefer. I, B. Toplam gelen eşittir toplam terk eden diye yazayım ilk önce öyle yazayım. Toplam gelen eşittir toplam terk eden akım. Kirchhoff'un akımlar kanunu uyguluyorum. IB geliyor. IF1 geliyor. IF2 terk ediyor gördüğünüz gibi. IB'nin değeri IF2 eksi IF1 olmalı. Eğer doğruysa şu akım değerini tutturmamız lazım. Doğru yaptıysak. Evet. IF2'yi yazdırın bana. 10 amper ve eksi 90 derecelik açıyla. Eksi IF1'i yazdırın. 5 amper ve eksi 60 derecelik açıyla. Evet. Şuraları artık temizleyebilirim. Rengimiz mavi olsun. IB eşittir 10J eksi 10J. Evet. Eksi 90 demek eksi J demek malumunuz. Şimdi eksi var ya şurada. Eksi 5 eksi 60 derece yerine şöyle yapalım. 180 derece faz kaydırması yapalım. Yine büyüklüğü değişmeyecek. Eksi 60'a 180 ekleyelim. 180 eksi 60 eşittir 120 derecelik açıyla diyebiliriz. Evet. Bunu da hemen nereye veriyoruz? Rectangular'a vereceğiz. Shift polar'la rectangular'a çevireceğim.
5,120 derecelik açıyla kapat parantez eşittir eksi 2,5. Eksi 2,5. Reel eksen üzerindeki iz düşümü negatif çıkmalıydı. Çıktı. Sanal eksen üzerindeki iz düşümü pozitif çıkmalı. Bakalım hemen. 4,33 pozitif çıktı. Evet. Reel kısımlar toplanır. Reel kısım bulunur. Eksi 12,5 düzeltiyorum. Hemen düzeltiyorum. Evet. Yanlış yapmayalım. Reel kısmımız bir tane. Eksi 2,5. Sanal kısımları topluyoruz. Eksi J. Eksi J 4,33 eksi 10 eşittir. Eksi 5,67. Eksi 5,67 olarak bulduk. Bu kadar amper. Bu da negatif, bu da negatif. Dikkat ettiyseniz 3. bölgede, bu da 3. bölgede. En azından bölgesini tutturduk. Hemen çevirelim yine. Kutupsalına çeviriyoruz. Rengimiz yeşil olsun. Şuraya yazayım artık. IB eşittir. Polara çeviriyorum. Eksi 2,5. 2,5 düzeltiyorum. Virgül, virgül, eksi 5,67. Kapat parantez. Eşittir'e bastım. 6,2. 6,196 68 diye giden bir sayı. Yani yuvarlayınca 6,2 amper. Alfa tanjantla hemen eksi 113,79 ile eksi 114'e çok yakın bir sayı olarak buldum. Evet. Doğru yaptığımızı düşünüyorum sevgili kardeşlerim. Siz de diğer düğüm noktasına göre IC akımını bulursanız kesinlikle doğru yaptığımızı söyleyebiliriz. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşçakalın efendim.